Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi şehrimizin en tehlikeli kalesine gireceğiz arkadaşlar. Şehrimize kötü adamlar tarafından ele geçirilmiş bir kale var ve içeride farklı deneylerin döndüğü söyleniyor. Farklı yaratıkların olduğu söyleniyor ve farklı şeylerin olduğu söyleniyor. Ben de buraya geldim arkadaşlar. Eşyalarımı hazırladım gördüğünüz gibi. Uzaylı silahım, dedemin tabancası, ateş kılıcı ve buz kılıcı. Burada özel bir zırhımız var ve baltamız ve kazmamız var arkadaşlar acil durumlar için. Hani buraları kırmak için. Bunlar çünkü kitlemiş her tarafı ve kodlar var her tarafta. O kodları giremeyeceğiz büyük ihtimalle çünkü bilmiyoruz şifresini. Belki adamları, bakın şu adamlar falan mesela bir tanesinde kılıç var, bir tanesinde de sadece yumruk var. Hani büyücü büyük ihtimalle bunlar. Bir şöyle gidelim mi sizce, ne dersiniz? Ama çok korkuyorum arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Çok eğlenceli yepyeni bir macerayla sizlerle birlikteyiz tekrardan bugün. Şimdi gördüğünüz gibi kale bu şekilde. Böyle kırmızı kırmızı şeyler var. Hani inanılmaz deneyler olduğu söyleniyor arkadaşlar. İnsanları kaçırıp burada deney yapıyorlarmış. Ve kimseyi yaklaştırmıyorlar bu kaleye. Hadi bakalım. İnşallah ölmeyiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir dedemin tabancasını alayım arkadaşlar. Bu acil durumlar için şöyle bir dedemin tabancasını aldık. Tamam mı? Allah geliyor. Oh! Büyü attı. Vallahi büyü attı. Dur geliyor. Geliyor geliyor. Dur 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 dur. Aman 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 aman. Şöyle senin işini bitireceğim. Ah! Ölmüyor adamlar. Oha. Arkadaşlar. Bunlar harbi. Allah bir dakika bir dakika bir dakika. Bunlar harbi çok güçlü. Bir dakika. Oh! Arkadaşlar. Abi bunlar neymiş ya? Fena eğitilmiş bunlar. Harbi çok güçlü askerler. Lan öl lan. Ölmüyor vallahi ölmüyor. Yok arkadaşlar, acil duruma geçiyoruz. <laughs> Videonun birinci dakikasında direkt acil duruma geçiyoruz. Yoksa bunlar bizi öldürecek abi. Hayır olamaz. Lan tam bir tanesini öldürdük zar zor. Abi keşke zırhımı giyseydim ya. Lan oğlum. Tamam bunları da vurduk. Şöyle kaçalım. Hop tamamdır. Gel bakalım sizi öldüreceğim oğlum. Az önce büyü attı. İyi ki büyücü gelmedi. Şu an beni büyü atmıştı. Acaba nasıl bir büyücü arkadaşlar? Hani deneyleri askerlere de yapıyorlar. Kötü askerler, baksanıza şuna. Tipe bakın abi, direkt zaten kötülük kokuyor ya bu. Lan oğlum sizin var ya fena iş. Allah, iki tane mermiyi kaçırdık. İki tane mermiyi kaçırdık. Ah ah Allah Allah Allah, kaç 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 kaç. Tamamdır. Şimdi işinizi bitireceğim. Gelin bakalım buraya. Küt. Hop, mermi kaçırmak yok işte böyle. Allah Allah. Lan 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 lan. Arkadaşlar öleceğim. Tamam öldürdük. Uf, son anda öldürdük ateş kılıcıyla. Hemen zırhımızı alalım arkadaşlar. Burası tehlikeli bir yermiş. Hani dedemin tabancası bu işi çözecek diye düşünmüştüm ama hiçbir şekilde çözemedi. Özel zırhlarla birlikte çözmemiz gerekiyor bu işi. Hemen şöyle alalım enerjilerimizi. Şöyle enerji yüklemesi yapalım arkadaşlar. Zırhımıza enerji yüklemesi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi fena bir enerji yüklemesi yaptık zırhımıza.
Şimdi ateş kılıcı, buz kılıcı, kazmamızı, mermilerimizi, her şeyimizi alalım arkadaşlar. Tamamdır. Uf. Şuna bakın. Lazer silah. <laughs> Aa, yaktım, ben de onu yaktım arkadaşlar. Ben de onu yaktım. Allah. Ne oluyor lan? Oh, oh, arkadaşlar. Oha, büyü beni yaktı. Büyücü bana ateş attı ve yaktı. Bu nasıl bir büyücü be? Arkadaşlar burada neler dönüyor böyle? Neyse, hepinizin işini bitireceğim. Gelin bakalım buraya uzaylı silahımla. Aha, kül ettik vallahi, yaktık arkadaşlar. Allah, onlar da beni yakacak ama. Şöyle hop, tamam. Gel bakalım buraya. İşinizi bitireceğim oğlum sizin. Neler dönüyor burada, bugün bunu çözeceğim. Allah. Bir dakika, hop. Dur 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 dur. Lan hadi. Yak şunları da yak. Tamam, yaktık, kaçıyoruz. Onlar da bizi çok feci yakıyor arkadaşlar. Hani dikkatli olmamız lazım. Abi bunlar da büyücü direkt kendini iyileştiriyor mu ne yapıyor bilmiyorum ya. Gel bakalım buraya. Of, bunu da yaktık, kül ettik. Vallahi kül ettik. Açın lan kapıyı, geliyorum. Geliyorum, açın kapıyı. Şöyle tamam. Aha, oradalar. Gelin lan buraya. Aha, buraya zıplayabiliyoruz. Tamam, zıpladık. Gel, ah, yakın mesafe. Buz kılıcı, buz saldırısı. İşte böyle. İşte böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dondurduk şu an bunu. Şöyle bir yakalım. Bir yakalım şöyle, kaç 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 kaç. Lan yana yana kül oldum ya. Beni de kül ettiler. Vallahi kül ettiler. Hop şöyle, tam bunun işini bitirdik arkadaşlar. Şuraya çıkalım. Aha, orada da var. Gel bakalım. Oha, nasıl yaktın beni ya? Tamam, bunu da öldürdük arkadaşlar. Aha, orada da askerler var. Lan var ya, bugün hepinizin işini bitireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız bugün. Bakalım nasıl maceralarla karşılaşacağız içeride. Neler olduğunu bilmiyorum, neler döndüğünü bilmiyorum. Şunu açamıyoruz. Bakın kilitlemişler çünkü bunu. Hemen kırıyoruz bunları. Ya. Burada anahtar var. Şu anahtarı alayım canım ben. Allah. Lan vurma oğlum. Ne vuruyorsun? İçeriden bana geliyor, vuruyor. Gel buraya, seni de yakayım. Tamamdır, bunu da öldürdük arkadaş. O burada silahlar falan var abi. Bunlar nasıl askerler, baksanıza her şeyi burada hazırlamışlar ya. Ben buraya nasıl gireceğim? Tamam, buldum. Allah. Bununla kapışacağız büyük ihtimalle. Gel bakalım, seni donduracağım. İşini bitireceğim. Öl artık. Hadi bakalım, şöyle seni öldürüyorum. Hadi arkadaşlar. Lan öl artık. Oo, bu sağlam askermiş. Tamam, öldürdük. Hemen şöyle şu anahtarı alalım arkadaşlar. Aha, aldık vallahi anahtarı. Bu işimize yarayabilir. Ondan sonra şöyle bir tane şalterimiz var. Bu şalteri de aldım. Hani işimize yarayabilir. Özel anahtarlar falan olabilir. Gördüğüm şeyleri almam lazım. Tamam, girdik içeri. Hadi bakalım. Allah, bir dakika, mermim bitmiş, tamam. Uf. Aman aman aman. Oo, burada fena kapışma dönüyor arkadaşlar. Burada fena kapışma dönüyor ama ben çok hızlıyım. Sizden daha hızlıyım. Eğitimli geldim buraya. Dedem beni eğitti. Şimdi işinizi bitireceğim. Oha, yakıyoruz baksanıza. Ölürken nasıl ölüyorlar? Yanarak ölüyorlar. Bak bak. Şimdi izleyin arkadaşlar. Gördünüz mü? Aa, bu olmadı. Şimdi burası neresiymiş? Aa, abi ne kadar garip bir yer burası ya. Vallahi arkadaşlar ilk defa böyle.
Gelin buraya bakayım. Gel buraya. Ah, yanıyorum. Bir kılıç vuruyor, bir yakıyorlar beni ya. Lan yakmayın oğlum ya. Yakmayın beni artık. Nasıl büyücülersiniz? Kim yaptı oğlum? Nasıl büyü yapıyorsunuz? Bana da öğretin, ben de yapayım. <laughs> Aha, bunu yaktık, kül ettik. Tamam, sen de gel buraya. Seni de öldürdüm, işte bu arkadaşlar. Tamamdır, bunların işini bitirdik. Artık bir yanmayayım. Hani özel zırhım olduğu için ateşe karşı biraz dayanıklıyım. Ama yine de ateş ateştir arkadaşlar yani. Şimdi şunun bir mermisini dolduralım. Girdim. Vallahi girdim. Burası neresiymiş? Oo, oo. Arkadaşlar fena. Fena saldırıyorlar ama zırhımız çok güçlü. Zırhımız çok güçlü, dayanıyor. Aa, ne kadar asker var abi burada. Aa, burası, aha, vücut çalışma yeri falan, boks mak. Demek burada eğitiyorsunuz askerleri ha? Ama oğlum kaç kaç arkadaşlar, bunlar beni öldürecek. Vallahi öldürecek. Kaç. Tamam, kilitledim oraya size. Oraya sonra bakarız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi eve gidip geldim ve böyle efsane bir silah aldım. Onun yanında da böyle lazer silah aldım tekrardan. Şimdi bunlarla birlikte hepsinin işini bitireceğim arkadaşlar. Şöyle açalım. Bekleyin siz. Siz kime çattığınızı bilmiyorsunuz. Sizin işinizi gelin bakalım. Şimdi görün arkadaşlar. Bakın neler oluyor burada. Hazır mısınız? Gelin hepiniz, gelin içime. Hokus pokus. İşte böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini öldürdük. Size söylemiştim, manyağa çattınız. Kötülük yapamayacaksınız. Hepinizin işini bitireceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle giriyoruz içeri. Gelin bakalım buraya. Tamam, siz de gelin abi. Hiç sıkıntı yok. Sizi de şöyle of çat çat. Oo, nasıl yanıyorlar, bak bak bak. <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Burada hapisler falan var. Bu ne böyle? Hapise geldik galiba abi. Buradan dışarı çıkıyoruz. Tamam, burası önemli değil. İçeride köylüler var. Oğlum sizi kurtaracağım. Açalım şöyle. Abi kurtaracağız köylüleri. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi şöyle. Hop gel bakalım. Yakacağım oğlum size. Yakacağım size. Gelin bakalım buraya. Tamam, bunu da öldürdük arkadaşlar. Şöyle bakalım etrafa. Başka asker yok. Hemen şöyle. Gel, tamam, bunu da öldürüyoruz. Lan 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 lan, aman aman aman. Sıkıntı, çok sıkıntı. Gel abi, gel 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 şöyle. Tamam, silahımız gerçekten çok güçlü arkadaşlar. İyi ki bu silahı almışım. Hani eritiyoruz adamları bildiğin. Yok ediyoruz. Bir dakika şöyle alalım. Şunu şu tak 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 tak. Uzaktan uzaktan hepinizin işini bitireceğim. Şimdi içeri bakalım. Allah! Canavar geldi. Kaç. Kaç. Kaç arkadaşlar. Allah. Bu ne böyle? Bu ne? O neydi lan öyle? Mutasyon geçirmiş bir canavar vardı arkadaşlar. Bir dakika. Şuralara bir bakalım neler var başka burada. Bunlar ne? Bu ne be? Arkadaşlar bunlara ne yapmışlar böyle? Hii, iğneler var yerde. Bunlara deney yapmışlar. Allah! Bunlar ne böyle? İğneler, iksirler falan var. Aa, burası çok sıkıntı. Acilen şu yaratığı öldürüp kaçacağım buradan. Sonra buraya polis getireceğim arkadaşlar. Lan var ya oğlum, sizin hepinizin işini bitirmezsem benim de adım Uzay değil.
Gelin bakayım buraya. Şöyle sizi küt. Oha ölmedi. Yaratık ölmedi. Aman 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 aman. İşte böyle. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hepsini dişini bitirdim. Siz de videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Burada da askerler var. Bunları da öldüreceğiz ama şu an değil. Şu an buraya acil polis yollamamız lazım. Burayı kontrol altına alıyorum arkadaşlar. Gelen herkesi öldüreceğim. Kimseyi geçirmeyeceğim. Anahtarlar falan filan da bende. Artık kalenin sahibi benim arkadaşlar. İyilik kalesi olacak bu. Kötülüklere son veriyoruz. Hadi bakalım. Siz de videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.